Bunu hepimiz biliyoruz ki pizzanın başkenti İtalya. Avrupa'da olsak da ne yazık ki şu anda İtalya'ya gidecek vaktimiz yok. Ama İtalya'yı ayağımıza getirmişler. Yengenizin canı pizza çekti. O yüzden bugün onu Düsseldorf'un en iyi pizzacısına götürüyorum. Bunu ben söylemiyorum. Yine en iyi arkadaşıma sordum Düsseldorf'un en iyi pizzacısı kim diye ve bana bu cevabı verdi. Kendisinin haberi yok ama hemen denemeye gidiyoruz. Pizzacıya gitmeden önce biraz keyif yapalım dedim. Arabaya atladık. Nehir kenarında manzarası çok güzel bir otel var. Orada kahve içmeye gidiyoruz. Önce kahve, sonra pizza. Otele vardığımızda karşımıza çok güzel bir manzara çıktı. Şöyle nehire karşı durduk, biraz dinlendik. İkimiz beraber küçük anılar biriktirdik. Kahvemizi içtik, sohbetimizi ettik, keyfimiz yerine geldi. Şimdi asıl hedefimiz olan Düsseldorf'un en iyi pizzacısına doğru yola çıkıyoruz. Biraz yürüdük, etrafa baka baka geldik ve sonunda istediğimiz pizzacının önüne vardık. Pizza kokusu buram buram her tarafa yayılmış. Açlık da iyice bastırdı. Menüye bakarken seçim yapmak kolay olmadı. Pizza var, makarna var, çeşit çeşit mezeler var. Fiyatları da gayet makul. Açıkçası hepsini denemek istedik. İlk önce sipariş ettiğimiz karışık meze tabağımız geldi. Parmesan peynir dilimleri efsaneydi. Öyle böyle değil. Yanında gelen sıcacık ekmekleri de zeytinyağıyla balzamikoya bandırınca tadı bambaşka oluyor. Sonra sıra asıl geliş sebebimiz olan pizzaya geldi. Masaya koyduklarında gözlerimiz açıldı resmen. Kocaman bir pizza. Mantar, soğan ve ton balıklı. İnsan görünce bile doyuyor. Önce yengeniz tadına baktı. Zaten yüzünden de anlaşıldığı gibi çok beğendi. Sonra ben denedim. Gerçekten inanılmazdı. Hamuru incecik, malzemeleri bol. İşte o zaman dedik ki tamam, buraya boşuna en iyisi dememişler. Tam pizzanın keyfini çıkarıyorduk ki sipariş ettiğimiz fettuccine makarnamız geldi. Daha tabağı görür görmez iştahımız bir kat daha açıldı. Yine her zamanki gibi önce yengeniz tadına baktı. Sonra ben. Pizza ile yarışır derecede güzeldi. Burada her şey gerçekten özenle yapılıyor gibi. Gurme falan değilim ama inanılmaz bir peynir tadı geliyor. Bilmiyorum nasıl yapıyorlar ama mükemmel. O kadar çok yedik ki resmen tıka basa dolduk. Ama her şey o kadar güzel ve lezzetliydi ki buna değdi. Restorana girerken gündüzdü, çıkarken gece olmuş. Karnımız tok, keyfimiz yerinde. Yavaş yavaş aracımıza doğru yürüyoruz. Evimize vardık, asansörde günümüzü sonlandırdık. Yengeniz mutlu, ben de mutluyum. Güzel bir akşam oldu, hafızamıza kazındı.